Geronimo At Yemleri, şampiyonların yeni tercihi.
Bozkır Kızılar dışından 6 numaralı Esmer Göz'ün çabaları var. Bariyer dibine doğru yaklaşan 2 numaralı Altınzele 3 boy kadar önde, dışarıdan 6 numaralı Esmer Göz geliyor. Farkı azaltmaya çalışıyor ancak 2 numaralı Altınzele 2,5 boy farkla koşuyu kazanıyor. 6 numaralı son 200 metreye girildikten sonra rakibinden liderliği az farkla alan 4 numaralı Brentwood farkı şimdi 2 boya kadar çıkardı. Son 100 metre 4 numaralı Brentwood lider girdi. 2 boy farkla 4 numaralı Brentwood kazandı. Bir çabalarıyla son 200 metreye girildi. Liderlik 7 numaralı Duranhan'da. Fark 3 boy kadar orta kulvarda ikincilikte 4 numaralı Arto Space farkı azaltmaya çalışıyor. Son 100 metreye girildi. 7 numaralı Duranhan lider. 4 numaralı Arto Space geliyor. 7 numaralı Duranhan kazanıyor. 4 numaralı Arto Space çıktı.
3,5-4 boya kadar.
En dış kulvardan 1 numaralı Gurme'nin atakları başladı. Son 100 metreye girilirken 2 numaralı Sert Yıldırım lider. Fark 3 boy kadar. 1 numaralı Gurme geliyor. 2 numaralı Sert Yıldırım rakiplerinden daha hızlı, daha süratli. O kazanıyor yarışı. Son 200 metreye girilirken de liderliğini 3 numaralı Can Kral sürdürüyor. İçeriden 10 numaralı Tidy Woman'ın çabaları var. Son 100 metreye girildi. İçeriden 10 numaralı Tidy Woman geliyor. Geldiği gibi liderliği alarak fark yapıyor ve Tidy Woman son 100 metreye girilirken de liderliğini 3 numaralı 2 numaralı Oğlum Mutlu sürdürüyor.
Çabaları var ancak kazanıyor.
İçeriden 3 numaralı Tunç'tan gayretleri devam ediyor. Son 50 metreye girildi liderlik. 2 numaralı Oğlum Mutlu, içeriden 3 numaralı Tunç'la tekrar geldi. Rakibine yanaşmaya çalışıyor ancak 2 numaralı Oğlum Mutlu kazandı koşuyu. 3 numaralı Tunç'la ikinci,
Geronimo At Yemleri, şampiyonların yeni tercihi.